Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ENS domain nasıl alınır bunu göstereceğim. Peki neden bunu şimdi çekiyoruz? Çünkü son 7 günlük OpenSea verilerine baktığımız zaman ENS domainlerinin, yani Ethereum Name Service NFT'lerinin 7 günlük süreçte OpenSea'de birinci sırayı yer almasından dolayı bu alana olan ilginin çok olduğunu görüyorum ve henüz nasıl ENS domain alınır bilmeyen arkadaşlar var. Bu yüzden de bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi öncelikle kısaca bir ENS'den bahsedeyim. Hızlıca geçiyorum. ENS domain dediğimiz şey bizim burada MetaMask cüzdanımızı göstereyim sizlere. Burada gördüğünüz gibi 0x'li bir adresimiz var. Bu adresi sizin ezberlemeniz ve bana bu adres üzerinden para yollamanız çok zor. Bunu size göndermem lazım ve siz o zaman bana para transferi yapabiliyorsunuz. Fakat ENS domain sayesinde bu adresi biz ENS domainimizde değiştiriyoruz. Bu ENS domainlerde nasıl oluyor? Mesela biz kriptobi.ethe'yi satın aldık. Kriptobi.eth benim Ethereum name servisim, yani domain adresim ve bunu MetaMask'ıma bağlıyorum. Sizler sadece kriptobi.eth yazarak bana para transferi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani her zaman adresim aklınızdaymış gibi bu adresi para transferi yapabiliyorsunuz. Bu şekilde büyük bir kolaylık sağlamak üzerine çıkarılmış diyebiliriz. Tabii ki daha çok kullanım alanı var ama şu anda en büyük kullanılış amacı bu diyebiliriz. Onun dışında çok fazla talep görmesine değinirsek de tabii ki hype olma konusunda ve geleceğinin parlak oluşundan dolayı insanlar boştaki domainleri toplama arzusundan dolayı Ethereum Name Service'e büyük yatırımlar yapıyor ki bunu normal domainleri depolayan kişiler de bilir. Mesela güzel alan adı gördüğünde insanlar gidip topluyordu. Bunun kripto versiyonu geldi. Alan adı toplamak isteyenler, özellikle bunu bir koleksiyon, hastalık olarak yapanlar bile var, gerçekten hastası insanlar. Bu yüzden kaçırırım korkusuyla birçok alan adını toplamaya çalışıyorlar. Bu yüzden de çok büyük bir talep oluşturuluyor. Bu son 7 günde de özellikle bu bayrak alan adları dediğimiz bayrakların yanına işte 999'a kadar rakamlarla birlikte domain adreslerini satın alıyorlar. Bu adresler işte 10-15 dolara topluyorsun. 0.15 Ethereum'a kadar şu anda çıktılar sanırım. Yani 15 dolara aldığın şeyi 150 dolara satabiliyorsun. Şu anda tabii ki bu hype'tan dolayı ama uzun vade daha da değerlenebilir, düşebilir, bilemiyoruz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şu anda ekstra ENS domainin gündem olma sebebi bu bayraklı NFT'ler, yani bayraklı alan adları diyebiliriz. Ben de bunlardan bir tane almıştım. Şimdi sizlere bunlar nasıl alınır onu göstereceğim. İlk önce tabii ki MetaMask cüzdanınız olması gerekiyor ve cüzdanınızda Ethereum olması gerekiyor. Çünkü burada yapacağımız işlemlerde biz Ethereum kullanıyoruz. MetaMask'ımızı kurduktan sonra işte cüzdanımıza Ethereum yolluyoruz bu adresimize. Daha sonra ENS domain web sitesinde burada bizi app'e yönlendir diyoruz. Şu anda bu uyarıyı vermesi iyi oldu. Çünkü sizlerde de gösterebilmiş oldum. Gördüğünüz gibi Smart Chain adresimde bağlı olduğu için giremiyorum. Ethereum ağına geçmem gerekiyor.
Diğer dedikleri ağlar test ağları. Onlar önemli değil. Biz gerçek ağda mainnet üzerinden alacağız. Şimdi buraya geldik ve cüzdanımızı bağladık. Gördüğünüz gibi solda düzeldi. Benim adresim kriptobi.et olarak gözüküyor. Artık benim kriptobi.et adresi benim adresim. Şimdi burada biz hangi alan adlarını alabiliriz? Mesela bakın şurada bu satın alınmış zaten. Bunu bir yazalım. Satın alındığını nasıl anlarsınız? Bakın bunu almaya çalışıyorum. Ne yazıyor? Şu cüzdan tarafından kayıt yapıldı. Kontroller de onun üzerinde diyor. 2022'nin 10. ayına kadar, yani bu kişi 3 aylık bu alan adını satın almış. Burada bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Geri geliyorum. Mesela buradan neler var? Almanya'dan mesela devam edelim. Geri geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Mesela hangisi boştur? 101'i deneyeceğim. Arayalım. Gördüğünüz gibi bu alan adı da aynı şekilde bir aylık satın alınmış. Bu şekilde boşta alan adı bulup bayraklı NFT'lerden insanlar topluyor. 845'e bakıyorum. Gördüğünüz gibi 845'teki alan adı şu anda boşta gözüküyor. Şimdi bu alan adını almak istiyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar ücret oldu burada yazıyor. 12 dolar civarı bir ücret tutuyor. Ama biz bunu bir yıllık değil de bir aylık almak istiyorsak 0.1 şeklinde yazarsanız 7 dolarda bunu alabiliyorsunuz. Ama tavsiyem tabii ki bir yıllık almak. Çünkü 5 dolarda fee ödeyeceğiz. Yani 15 dolara bir aylık almak yerine 20 dolara bir yıllık almak tabii ki daha mantıklı. Hatta ben genelde aldıklarımı 2 yıllık alıyorum. Neden 2 yıllık alıyorum derseniz de bakın 2 yıllık 16 dolar, 1 yıllık 12 dolar. Yani 4 dolar daha fazla verip elimde bunu 2 yıl boyunca tutabiliyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Siz bunu 2 yıl tutmak istemeyip birkaç ay içinde satmak veya 1 yıl içinde satmak istiyorsanız da tabii ki 4 dolar da 4 dolardır. 2 yıllık almanızın hiçbir mantığı yok diyebilirim. Bunu kopyalıyorum. Buradan tekrar mesela düşük rakamlar aratmaya çalışacağım açıkçası. 333'e bakalım. Bu da kaydedilmiş. 444'e bakıyorum. Bu da kayıtlı. 555 kayıtlı. Yani birçoğunu almışlar. Çok zor bulmak diyebilirim. 845 boştaydı. 235'e bakalım. 235 de alınmış. 178 mesela boşta. Gördüğünüz gibi 178'i alabiliyoruz. Sizlerle birlikte bunu satın alacağım ben şu anda. Böyle alan adlarını deneyip boşta bulabiliyorsunuz. Bakıyorum 16 dolar 2 yıllık, 1 yıllığı 11 dolar. Bunu 1 yıllık almak istiyorum. Buradan kayda basıyoruz. Bu arada siz kendi isimlerinizi, bulduğunuz güzel isimleri alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Burada 1 dolarlık bir fee ödüyoruz. Daha sonraki gelen onaylamada ise daha yüksek bir fee ödeyeceğiz. Şu anda Almanya bayraklı 178.et alan adını satın almaya çalışıyoruz. Burada NFT name servislere girelim. Ethereum name service üzerine. Bakalım burada satılan son NFT'lere de bakabiliriz. Nerede? Gördüğünüz gibi son satışlara geliyorum. Gördüğünüz gibi EU73 0.39 Ethereum'a satılmış. US 182 yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bayraklı NFT'ler burada güzel rakamlara satılmış diyebiliriz. Bir Ethereum'a satılmış. Bu yüzden EU'larda boş varsa gerçekten ben de almaya çalışacağım. Bakalım başka neler var. Burada hangilerinde hype var? İlginizi çekenleri görebilirsiniz. Mesela Amerika bayraklı NFT'lerin 0.11'e kadar çıktığını görebiliyorsunuz. Buradan ben profilime giriyorum. Ben de TR 198 BMW 216, bu da arabanın 216 oluşundan dolayı Denedim. Bütün modeller dolu, şansıma bu boşta diyebilirim. Belki ileride bunu işte arabanın değerinde satışa çıkarırım. Bunu alana arabayı veririm gibi şeyler bile yapabilirsiniz mesela. Her neyse, burada geliyorum alt kısma. Ben de tr198.et elimde bulunuyor. Amerikan bayraklı henüz elimde yokmuş. Buradan diğer NFT'lerimi de görebiliyorsunuz tabii ki. Burada birçok NFT'yi topladım. Her neyse, burada OpenSea'de az önce nelerin çok satıldığını görebildiniz. Yani gidip öyle rastgele bir şeyler almayın. Kazanmak istiyorsanız amacınız her zaman incelemek, analiz yapmak olsun. Neler inceleyebilirsiniz? Dediğim gibi piyasada Twitter'da kayıt botu var. Burada kimler hangi alan adlarını topluyor görebiliyorsunuz. Bunu takip edin. Sonra OpenSea'ye gelin, son satılanlara bakın. Hangileri güzel fiyatlara gidebiliyor. Mesela buradan Amerikan bayraklıların 0.10 Ethereum'a rahat gittiğini hep birlikte görebildik mesela. Gibi gibi bu şekilde analizinizi yaparak güzel karlar edebilirsiniz. 15 dolara alıp 150 dolara satış. 15 dolara alıp 150 dolara satış. Tabii ki bunu yine ilk görenler daha iyi değerlendirdiler. Çok güzel de kazançlar elde ettiler diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi burası doldu. Şimdi kaydımızı yapıyoruz ve domain adresimizi tamamen alımını onaylıyoruz. Maalesef 4 dolarlık bir işlem ücreti var ama yine de buna maalesef dememe bakmayın. Ethereum ücretleri gerçekten çok fazla düştü. Eski oranla şu anda çok daha iyi durumda. Bunu da onaylıyoruz ve domain adresinin geçmesini bekliyoruz. Bu domain adreslerini nasıl kullanabiliyoruz? Mesela ben cryptobi.et'yi kullanıyorum. Dediğim gibi buradan siz NFT olarak sattığınız anda mesela hamas.et, bunu alan kişi artık profilini, yani MetaMask adresini hamas.et'ye çevirebiliyor. Bu NFT'ler bu alan adının size ait olduğunun göstergesi ve kullanma hakkını veriyor diyebiliriz. NFT'lerin bir diğer kullanım alanı da bu şekilde olmuş oldu. Mesela biz diğer platformlardan atıyorum cryptobi.com'u alan adı olarak alıyorum. Bir başkasının üzerinden almış oluyorum ve onun bana sağladığı şekilde kullanabiliyorum. Blockchain teknolojisi sayesinde almış olduğumuz alan adı doğrudan benim cüzdanımda bana ait şekilde gerçekten harika bir sistem diyebiliriz. Şimdi geliyorum ve burayı onaylamış olduk. Şimdi burada sağ altta set kısmını görebiliyorsunuz. Yani bunu ENS name isminiz olarak ayarlama kısmı var. Geliyorum buraya. Elimdekileri görebiliyorsunuz. Ben şu anda cryptobi.et'yi kullanıyorum. Kayıt tarihinin ne zaman dolacağını buradan görebiliyorsunuz. 2026'da doluyormuş. Mesela gelip buradan cüzdanımın adını TR198 olarak değiştirebiliyorum. Buraya tıklıyorum. Bunu seçe basıyorsunuz. İşte ne kadar süre boyunca durmasını istiyorsun diyor. Mesela ben bu alan adını 3 yıllık aldım ama sadece 1 yıl boyunca adımda kullanmak istiyorum. 1 yıl seçiyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Baştan 2-3 yıl diyelim, bu alan adı sizde 3 yıllık var ve 3 yıl boyunca kullanmak istiyorsanız burayı 3 yapmanız daha iyi. Çünkü bunu 1 yıl yaparsanız 1 yıl sonra tekrar bu alan adı sizden boşa çıkıyor. Boşa çıkıyor dediğim alan adı yine sizin ama adınız da gözükmüyor. Tekrar göstermek için tekrar transfer ücreti, yani gas fee ödemeniz gerekiyor. Bunu da yapmayın diyor. Ne kadar kullanmak istiyorsanız ona göre baştan seçin. Tek seferde fee ödeyin diyor. Bu yüzden ona göre seçiminizi yapabilirsiniz. Buradan da onayı veriyorsunuz. Yine aynı şekilde fee ücretini ödüyorsunuz ve artık tr198.et adresi size ait oluyor. Daha doğrusu zaten size aitken bu alan adını yazarak para transferleri gerçekleştirebilir hale geliyorsunuz diyebilirim. ENS domain videosu hakkında videomuz da buraya kadar.
Aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Yine aynı şekilde dediğim gibi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Buralarda fazla takıldık. Gerçekten çok kaliteli içerikler çıkarmaya çalışıyoruz sizler için. Bu arada bu videoyu tamamen şu anda doğaçlama bir şekilde çektiğimi söyleyebilirim. Piyasayla çok fazla uğraştığımız için açıkçası hangi işlem ne şekilde, nereden yapılıyor rahatlıkla tahmin edebiliyorum. Bu yüzden videoyu bölmeden hızlı bir şekilde sizlere anlatabiliyorum. Yani bu videoyu herhangi birisinden kesinlikle çalmıyoruz. Tamamen doğaçlama sizlerle birlikte çekiyorum ki alan adını alırken bile sizlerle birlikte arattığımı görebilirsiniz. Elimden geldiğince akıcı, sizi sıkmadan net şekilde videoları anlatmaya çalışıyorum. Buradan kanalımıza abone olup bizi takip etmeye devam edin. Yeni içeriklerle birlikte görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.